Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, toprağımızda gözü olanın gözlerinin ne hale geldiğini tarihi okuyanlar görür dedi. Kuvvet komutanlarıyla birlikte Suriye sınırına çıkarma yaptı. Suriye rejiminin Hatay'la ilgili pervasız açıklamalarına Akar'dan çok sert tepki geldi.
Suriye rejiminin skandal bildirisine Ankara'dan tepki yağarken Milli Savunma Bakanı Akar ve komutanlar sınıra çıkarma yaptı. Suriye sınırına yapılan ziyaretin zamanlaması dikkat çekti.
Kendini bilmezlerin yaptığı açıklamalar var. Bir sarhoş narası gibi arkadaşlarım. Bunların hiçbirinin hiçbir kıymet harbiyesi yok.
Suriye Parlamentosu o skandal bildiriye tam da Hatay'ın anavatana katılışının seksen ikinci yıl dönümünde imza atmıştı. Hatay'ın Türkiye'nin elinde kalmaması ve geri alınması için mümkün olan her şeyin yapılacağı vurgulanmıştı o skandal bildiride.
Kimsenin toprağında gözümüz yok. Ancak diğer taraftan bizim toprağımızda gözü olanların da gözlerinin ne hale geldiğini tarihi bilenler, tarihi okuyanlar görür.
Dışişleri Bakanlığı'ndan Türkiye'nin toprak bütünlüğünü hedef alan haksız ve hukuksuz açıklamayı şiddetle reddediyoruz tepkisi gelirken Milli Savunma Bakanı Akar beraberindeki kuvvet komutanlarıyla birlikte Suriye sınırındaydı.
Görüş ve emirlerinize hazır komutanım. Sol!
Sınır birliklerinde inceleme ve denetlemelerde bulundular. Sınır ötesinde görevli komutanlarla da video konferans yöntemiyle görüştüler. Dışişleri açıklamasında da vatan topraklarına göz diken alçakça emellere ve milli çıkarlara yönelik her türlü tehdide gerekli karşılığı verme azim ve kararlılığına dikkat çekildi.